İş insanı Sedat Ocakçı iddiaya göre işte yüksek kar vaadiyle para toplamış insanlardan 2 milyar 500 milyon lirayla da sonrasında kayıplara karışıp gidiyor. Nerede olduğu belli değil. Bir açıklama yapmış sadece sosyal medya hesabından. Diyor ki merak etmeyin, paralarınızı hazırlıyorum.
2 milyar 500 milyon liralık vurgunla kayıplara karıştı. Uzun zaman sonra ilk kez konuştu. O çok sevdiğiniz paralarınızı göndereceğim dedi. İddia böyle.
Ocakçı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sedat Ocakçı'yı alkışlarınızla açılış konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Ocakçı Holding İzmir'de bir şirket. İzmir'in kripto parasına yaptığı yatırımla ünlenmişti. Şimdilerde adı İzmir'in Seçil Erzan vakası olarak gündemde. Çünkü iddiaya göre holdingin sahibi Sedat Ocakçı yüksek kar vaadiyle para toplayıp vatandaşları dolandırdı. Ardından da ortalıktan kayboldu. Mağdurların elindeki tek adres olan holdingin Çiğli'deki binası da boşaltıldı. Mağdurlar paralarını geri almayı beklerken Ocakçı'dan açıklama geldi. Paraları ödeyeceğini söyledi, kaçtığı iddialarını yalanladı.
Yani biz bu işin daha yolun başında olduğumuzu düşünüyoruz.
Gördüğünüz gibi buradayım, canlıyım, kanlıyım. Sizin beni rahat bırakmamanıza rağmen ben sistemimi kurdum, kuruyorum. Hızlı bir şekilde fon girişini sağlıyorum. Kazandıkça azar azar hepinize o çok sevdiğiniz paralarınızı göndereceğim. Bu işi yine çözecek olan benim. Sahadayım. Beni muhatap aldığınız gibi her zaman alacaksınız. Hiçbir yere gitmedim. İzmir'e de geleceğim. Merak etmeyin. Paranızı hazırlıyorum.
Ve onun üzerine şu anda yaptığımız yatırımlarımız da var. Ekibimiz çalışıyor.
Ocakçı daha önce suçu yeğenine atmıştı. Holding'e ait 2 milyar 500 liralık soğuk cüzdanın holdingin siber güvenlik uzmanı olarak çalışan, yeğeni Salihan tarafından çalındığını öne sürmüştü. Mali polisin olaya ilişkin soruşturması devam ediyor.
Bundan 18 sene önceydi, 2006 yılındaydı. 160 tonluk bir gemi işte Dolmabahçe Sarayı'na çarpacakken bunu son anda engellemiş olan bir isim de efendim aynı zamanda böyle tanınmıştı. Kılavuz kaptan olarak çıktığı gemiden son olarak merdivenlerden düşerek hayatını kaybetti. Kaptan Oğuz Kök gemiden düştüğü o anlar da görüntülere yansımış. İzleyeceğiz.
2006 yılında Dolmabahçe Sarayı'na çarpacak 160 tonluk gemiyi o durdurmuştu. 4 Şubat günü kılavuz kaptan Oğuz Kök gemiden düşerek hayatını kaybetti. O anların görüntüleri ortaya çıktı. Kaptan Oğuz Kök 176 metrelik gemiye kılavuzluk yapmak için merdivenlere çıktı. Dengesini orada kaybetti. Denize düştü.
Kazanın görüntüleri güvenlik kamerasına yansıdı. Oğuz Kök ve kendisini kurtarmak için denize atlayan arkadaşı sudan çıkarılarak hastaneye götürüldü. Oğuz Kök yapılan tüm müdahaleye rağmen hipotermi nedeniyle hayatını kaybetti. Diğer kaptanın durumunun iyi olduğu belirtildi. Denizcilik Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada mesai arkadaşımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve camiamıza başsağlığı dileriz denildi. Bundan 18 yıl önce İstanbul Boğazı'nda yaşanabilecek bir facianın önüne geçmişti Oğuz Kök. Dümen arızası yapan 160 tonluk gemi Dolmabahçe Sarayı'na doğru ilerliyordu. Cesur kaptan demir attı. Kaptan Oğuz Kök sayesinde Dolmabahçe'ye 200 metre kala gemi durdurulabildi. Felaketten kıl payı dönüldü. Oğuz Kök için Beylerbeyi'ndeki Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nde tören yapıldı.
Oğuz abi cesaret ödülüne aday gösterilen çok kıymetli bir meslektaşımızdı. İstanbul'u büyük bir felaketten kurtarmıştı.